Merhaba arkadaşlar, kırk sekizinci bölüme hoş geldiniz. Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupa, T F F Süper Kupa, Galatasaray Elazığspor favori değiliz. Gördüğünüz üzere karşımızda da Fatih Hoca var. Herhangi bir dostluğumuz yok kendisiyle oyunda. Bakalım. Klasik taktiğimizle. Ha, yeni lan bu herhalde. Direkt sonucu gösteriyor. İyiymiş. Hadi Yunus'la başlıyorum. İki yönlü de Oğuz Kağan oynayacak. Bakalım maça gidelim. Ayhan'a forma numarası vermedik. Ona da yirmi beş numarayı verelim. yirmi bir milyon euroya transfer ettiğimiz Trabzon'dan oyuncu. Genç yetenek. Yani Galatasaray üstümüzden geçecekmiş gibi bir his var içimde. Aa, doksan dakika kalır ya. Kaleci zaten abi herif yani ne yapacak? Çıkmasa ne yapacak yani? Ankara on dokuz Mayıs Stadyumunda oynanıyor maç. Bize daha yakın. Aa, Oğuzkan at şunu ya. Karşı karşıyasın be kardeşim. Uf. Marco Lieva'ya attı golü. Arka direğe ne güzel kaçırdı herif ya. Uuu. Oy oy oy.
Ya Yunus maçın başından beri kızgın, sinirli, öfkeli dönüyor ya. Gol. Kendi kalesine attırdık Abdülkerim'e. Abdülkerim Bardakçı. Hayır, hemen yemeyelim ya. Hemen yemeyelim abi. Ha. Oo. Muslera yine acayip bir kurtarış yaptı ya. Abi şimdi Gezalı bir oyunu alalım. Ondan sonra yama. Devam. Hayda. Abi. Sol stoper dağıldı ya Feryani. At lan bunu. At bunu ya. At bunu, karşı karşıyasın ya. Of. Abi arka taraf yayla. Dur ya. Şeyi alalım. Queen'o'su alalım. Hadi beyler.
At lan bunu. Uf, abi karşı karşıya ya. Kaç tane kaçtı? İki tane, üç tane karşı karşıya kaçtı. Maç bitti ya. Kaybettik. Adam hat-trick yaptı ya. Kötü sonuç. Çok kötü başladık. Bakalım ligde ne yapacağız Galatasaray'a karşı. Evet, ligdeki ilk maçımız için Galatasaray deplasmanındayız. Daha sert bir dört dört ikiye döndüm bu maçta. Yani fikstürümüz zor. Buna bir şey söyleyemem abi. At be şunu. Ah be. Bizim alacağımız adamı onlar almış, Brandon Williams'ı. Galatasaray'ın kadrosu iyi ya. Geçen sezonki kadar kadroları kötü değil. Bunlar bu sene ligi alır götürürler abi. Geçen sezon çok kötüydü. Taylan Antalyalı falan santrafor oynuyordu heriflerde. Gol. Uf. Çizgiden çıktı o. Şu Livaya ne ya herif. Perişan etti geçen maç bizi. Durum hiç iyi değil. Penaltı. Ah, ah.
Abi bu defansın haline ya. Arkaya atılan her top geçiyor. İki oyun, üç oyuncularını sakatladık heriflerin. Onlar da bize üç gol atmış olacaklar. Bu da gol. Ha, yani daha bir şey dört dört iki çıkalım dedik ama adamlar perişan etti bizi ya. İkinci yarı bildiğimiz oyuna geri dönelim bakalım ne olacak. Abi takımın yeni olması da yani benim için şanssızlık. İki oyuncu değişikliği ve taktiği değiştirerek başladık bakalım. Abi Galatasaray kadrosu çok güçlü ya. Bunlarla nasıl mücadele edeceksin abi? Uçuyor. Ama çaresiz kaldık. Şampiyonlar Ligi'nde ne alt yiyeceğiz ben şu an onu düşünüyorum. Yani Manchester United şey City falan gelirse, City, P S G, M S G gelirse on tane atarlar bize artık. Oh be, Brandon Williams'a bak, herif ne yaptı ya? Abi adamların bekleri uçuyor ya. Vermedik para Brandon Williams'ı almadık. Keşke alaydık ya. Adamlar bizi mahvetti. Hayır. Elimde santrafor kalmadı. Abi Vertonghen'in falan yaptığı hataya bak ya.
Oo, Ömer Uzun. Süper. Bir tane daha atar mıyız ya? Yalnız yine golü attıran Ali ha. Kardeşim ya. Attığı pasa baksana. Gene golü geçen seneki adam attı. Ömer Uzun. iki ikiyi ararken üçü yedik. Seri de şov yaptı ha herif bu maç. İki maçta da Galatasaray'dan üç üç yiyip hem kupayı hem ligde ilk maçı kaybederek sezona başladık. Bu sezon, bu sezon dediğim gibi abi zor olacak bu sezon. Bu sezon kastıracak. Evet, şimdi Rize'ye karşı ilk maçımız. Rize <clears throat> yüzde yüz kazanmamız gereken bir maç. Ömer Uzun oynuyor abi. Forvet. Hadi beyler ya, şampiyonun gücünü gösterelim. Tam Galatasaray'ın kadrosu çok iyiydi. Bizi ezdi de. Rize'yi yenmemiz lazım yani. Gol atamıyoruz ya. Niye böyle oldu?
Gol be kaptan. Kaptanımız golü buldu. Oğuzkan Güçtekin. Müthiş vuruş. Abi bu nasıl bir santrafor bu herif? Gol atamıyor ya. İspanyol. Bitiriciliği de on beş yani arkadaş. Atletico Madrid'den almışız. Geçen sezonda gayet iyi gol istatistiği var. on altı maçta on üç tane atmış. Bir uyum sağlayamadı herhalde dayı buraya. Hadi beyler. İkinci yarı farkı arttıralım. Forvetler ölü ya. Bir sakat makat atacağız yani. O herif oyuna yapacak bir şey yok. Of. At şunu ya. Oha ya. Abi neler kaçıyor.
Yani kazandık da fark olması <laughs> gerekiyordu ya. Neyse abi, galibiyet galibiyettir. Şimdi içeride bir de Başakşehir'i yendik mi? Yenebilirsek muazzam olacak. Bölümün son maçı. Başakşehir'i yenmemiz lazım. Bilmiyorum ya. Yorum yok. Takım yavaş yavaş sisteme oturuyor. Oyuncular yavaş yavaş sisteme alışıyor. Ama şu forvetlerin gol atamaması beni biraz sinirlendirdi. Ah be. Abi ne Yunus ne Gezal, ikisi de istediğim performansı veremiyor sağ kanatta ya. Çık. Çık abi çık. Ya ne yapıyorsun ya? Adam ileri giderken geriye attı topu. Gol be. En sonunda. Ah adamlar. Abi Santra'dan gol yemek kadar iğrenç bir şey yok herhalde ya. Vallahi Santra'dan gol yemek kadar iğrenç bir şey yok herhalde ya. Uğraşıyorsun uğraşıyorsun gol atıyorsun herif geliyor Santra'dan çat diye atıyor golü ya. Şuraya bak abi. Bomboş ya. Bomboş.
Allah Allah. Abi bu forvet gol atamıyor ya. Çok enteresan. Herif uyum sağlayamadı galiba. Ezemiyoruz da abi oyun olarak. Oyun olarak da ezemiyoruz. Uf. İyi ama üstten out. Bu maç ya beraber geçecek ya yenileceğiz gibi duruyor. Visca sol tarafı perişan etti bizim ya. Aç bu tarafı. Abi Allah Allah. Gol atma özürlü bunlar ya. Kıramadık kilidi ya. Forvetler dökülüyor abi. Bu kadar kötü futbol nasıl oynayabiliyorsunuz ya? Çok yazık oldu. Çok yazık oldu, çok. Neyse. Sezon uzun. Önümüzdeki bölümlerde görüşeceğiz nasıl olsa. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.